Evet, uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba. Bu transfer döneminde de üç büyüklerin transfer listesinde yer alan, kadroya katılması muhtemel yeni oyuncuların değerlendirmesini yapacağız. Başlamadan önce takım fark etmeksizin analizini görmek istediğiniz oyuncu varsa aşağıya yorum olarak yazarsanız bu önerileri değerlendirmeye alacağımızı söyleyelim. Peki şimdi ana konumuza, yani bu transfer döneminde ilk inceleyeceğimiz oyuncu olan Galatasaray'ın transfer listesindeki Tonny Vilhena'ya gelelim. yirmi yedi yaşındaki Hollandalı futbolcu profesyonel kariyerine Feyenoord'da başladı. Kariyerinin başında büyük potansiyel olarak görülen Vilhena henüz on yedi yaşında ilk kez Feyenoord'da şans buldu. Yine on sekizine girmeden Feyenoord'da düzenli olarak forma bulmaya başladı ve o zamandan beri iki bin dakikanın altına düştüğü bir sezon olmadı. Feyenoord'da düzenli oynadığı yedi sene boyunca kendini geliştirdi. Daha komple bir orta saha oyuncusuna evrildi. Hatta Hollanda milli takımına kadar yükseldi fakat kendisiyle ilgilenen önemli takımlar olmasına rağmen kariyeri için bir sonraki büyük adımı atamadı. Hollanda Ligi'nde devam etmeyi tercih etti ve açıkçası zamanla gözden düştü. iki bin on dokuzda da dokuz milyon euroya Krasnodar'a transfer oldu. Ancak burada da istenilen düzenli performansı veremedi ve bu sezon başında takım içinde yaşadığı tartışmalardan sonra ipler tamamen kopma noktasına geldi. Kendisi sezon başı transfer döneminin sonunda da Galatasaray'a önerilmiş ancak transferden transfer gerçekleşmemişti. Peki biraz da Vilhena'nın özelliklerinden bahsedelim. Vilhena bir yetmiş beş santimetre boyunda solak olmasına rağmen sağ ayağında iyi kullanabilen bir orta saha oyuncusu. Kariyerine merkez ve ofansif orta saha rollerinde başladı. Kariyerinin devamında defansif özelliklerini geliştirerek daha iki yönlü bir oyuncuya dönüştü. Daha çok merkez orta saha, hatta zaman zaman çift ön liberolu sistemlerde ön libero olarak kullanıldı. Bu sene ise Krasnodar'daki orta saha rotasyonundaki fazlalıktan dolayı sol beke devşirildi ve iyi de bir performans gösterdi. Vilhena'nın en dikkat çeken özelliği ise fiziksel özellikleri olduğu söylenebilir. Dayanıklılığı yüksek, orta saha için yeterince hızlı, çevik ve ikili mücadelelerde de başarılı bir oyuncu. Bunun dışında uzaktan sert ve etkili şutlar çekebilen ve sık sık deneyen bir oyuncu ancak Galatasaray'da bunu ne kadar gösterir belirsiz. Galatasaray'ın oyun sisteminde uzaktan şut çok tercih edilmiyor. Bir başka olumlu özelliği ise dribbling yapma becerisi olan bir oyuncu olması. Tabii ki hızlı ve çevik bir oyuncu olması bu durumda en önemli etken. Yaratıcılığı ortalama bir oyuncu olsa da açıkçası bu konuda büyük sorun olan Galatasaray'ın ihtiyaçlarını karşılayabileceğini düşünmüyoruz. Halihazırda yaratıcılık konusunda Vilhena'dan pek farkı olmayan Cicaldau varken daha yaratıcı ve skorer bir oyuncunun merkez orta sahada daha verimli olabileceğini düşünüyoruz. Bu yüzden yine Galatasaray'da sorun olarak görünen defansif orta sahada daha faydalı olacağını düşünüyoruz. Son zamanlarda da Krasnodar'da oynadığı sol bek rolü de denenebilir. Ancak halihazırda bir Van Aanholt olduğu için o da mümkün görünmüyor. Dolayısıyla Vilhena'ya Galatasaray'ın oyunu ve şu anki kadrosuna göre biçebildiğimiz tek gerçekçi rol defansif orta saha. En azından geriden oyun kurma konusunda Galatasaray'ın elini bir hayli rahatlatacaktır diye düşünüyoruz. Savunmada ise orta sahada Vilhena dışında özverili oyuncular olduğu için en azından ligde sırıtmasını beklemiyoruz. Avrupa'da ise başka çözümler düşünülebilir tabii ki. Son olarak saha içinde olduğu kadar saha dışında da agresif bir oyuncu olduğunu söylememiz gerekiyor. Birkaç kez takımda çıkardığı tartışmalardan dolayı kadro dışı kalmışlığı var. Bu olay tabii ki aynı sorunu Galatasaray'da da çıkaracağı anlamına gelmiyor.
Fakat transfer edilmeden karakter analizini de doğru yapmak önemli diyerek analizimizi sonlandırıyoruz. Galatasaray'ın transfer listesindeki Tonny Vilhena analizimizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp kanalımızın büyümesi ve daha fazla bu tarzda video için bizlere abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.